Şimdi biraz ilk önce string birleştirmeden bahsedeceğim. Daha sonra da bu template literals nedir bundan bahsedeceğim. Ee, ilk önce şöyle bir şey yapalım. Bir mail adresi varmış. Bu mail adresi ise hakan et kodluyoruz nokta org ama bu mail adresi oluşmamış. Kullanıcının bir ismi var. Bir de domain bilgimiz var. Ve bu bilgileri alalım. Ee, let email diye yazdım ve daha sonrasında dedim ki username bilgisi olsun. Hmm, şimdi buna et işareti eklemem lazım. Et işareti eklemek için artı, yani birleştirme işlemi yapıyorum ve et işaretini kullanıyorum. Daha sonra tekrar artı kullanıyorum çünkü şu anda bir birleştirme daha yapmam lazım. Daha sonrasında ise buradaki domaini yazıyor olmam lazım. Bunu yazdım. Bir de bu bilgileri aldıktan sonra da şöyle yazayım. Ekranda console nokta log e, ve merhaba dedim. Daha sonra kullanıcının username bilgisini yazmak istiyorum. E, ve username bilgisini yazdım. E, sitemize hoş geldin. E, ve daha sonrasında ise mail adresin iki nokta üst üste email diye yazdım. Bunu yazdıktan sonra da dikkatli bakacak olursanız burada virgülle her şeyi ayırdım. Burada da birleştirme işlemi yaptım. Çünkü birleştirme işlemini neden yaptım? Ee, aslında elimde birden fazla değişken vardı. Bu değişkenleri, yani username bilgisi varmış. Daha önceden bu bilgiyi almışım. Ve domain bilgisi varmış. Ve bu domain bilgisiyle birleştirip bunları ekrana getirmeye çalışacağım. Bakalım ne oldu? Merhaba Hakan, sitemize hoş geldin. Mail adresi bilmem ne bilmem ne. Bu arada şunu da unutmayın. Bu konsolda yazanlar son kullanıcıya giden bilgiler değil normalde. Yani benim bir şekilde bunları aslında D O M'a, yani e, dokümanın kendisine yazıyor olmam lazım. Ama dokümanın kendisini şu anda yazmıyorum. E, son kullanıcıya gösterecek olan şeyi şu anda test ettim. Yapabiliyor muyum, yapamıyor muyum diye. İleride de bir şekilde biz bu H T M L sayfasının içerisinde JavaScript ile birlikte yazacağız. Çok da ileride değil sanırım. Birkaç video sonra bunu yapıyor olacağız. Süper. Şu anda bu bilgiyi aldık ama dikkatli bakacak olursanız arkadaşlar bu birleştirme işlemlerini yaptım. Bir de daha da enteresan bir şey, belki daha uzun bir yazı yazmak istiyordum ve birden fazla paragraf halinde yazmak istiyordum. Bunları yazarken zorlanıyorum. Bu zorluğu yaşamamak için aslında yeni yöntemde e, Template Literals yöntemi. Hatta çok fazla güzel özelliği var. Sadece birleştirme gibi düşünmeyin. Aynı zamanda şunu da yapabiliriz. Mesela e, İşte kullanıcı ile ilgili bilgileri ve e, string ile ilgili olan bilgileri de verebiliriz. Mesela length diye bir bilgimiz var. Length bu string'in uzunluğu bilgisini alıyor. Biz şimdi şunu yapalım. Let info diye bir bilgi tutalım. Ve bu bilgiyi tuttuktan sonra da backtick'ler, yani bu e, tike backtick deniyor. Normal tek tırnak değil bu arkadaşlar. Backtick diye geçiyor. Bunu klavyenizden maalesef bulmanız lazım. E, yerine klavyeden klavyeye değiştiğinden dolayı sizin buluyor olmanız gerekiyor. Aynı zamanda burada Mozilla'nın e, Template Literals ile ilgili dokümanı da koydum. Bu dokümana direkt gitmek için buradan işaretleyip kod, e, Ctrl C ile kopyalayıp yap, e, gitmeye çalışmanıza gerek yok browser'dan. Direkt Ctrl ile birlikte kliklerseniz o zaman browser'ınızda otomatik olarak açacaktır. Bu linklere de yine aynı şekilde ulaşabilirsiniz. Peki ben ne yapmak istiyorum? Şimdi username bilgisini yazmak istiyorum ama bu da hmm, olmadı. Yani e, dikkatli bakacak olursanız mesela merhaba username diye yazıyorum ve hadi böyle yazayım ilk önce. Sonra da bunu console nokta e, console nokta log diyerek ondan sonra info diyerek bu bilgiyi ekrana yazdırmaya çalışayım. Merhaba username diye yazdı. Oo, bu benim istediğim gibi değil. Benim öyle bir şey yapmam lazım ki hem değişkenin içerisindeki bilgiyi e, hem de normal string bilgiyi, yani bu bilgileri de alabileyim. Bunu da yapabilmek için bu sefer dolar ve süslü parantez kullanıyorum. Bu şekilde arkadaşlar artık kapatmadan istediğiniz kadar işlem yapabiliyorsunuz. Yani sitemize hoş geldin. Tabii ki siz Türkçe karakterle yazarsınız. Ee, ve iki nokta koymak istedim. Ee, mail adresin ve burada iki nokta üst üste e, ve dolar süslü parantezi aç kapanın içerisinde e-mail yazdım. Bunu yazdıktan sonra mesela e, e-mail adresinin uzunluğu diye bir bilgi daha verelim. Bunu da enter'a basıp aşağıda indirebilirim. Yani template literals'ın içerisinde kaldığım sürece bu bilgileri istediğim kadar aşağıda indirebilirim. Ve içerisindeyim şu anda. Ve dedim ki kullanıcı, daha doğrusu mail adresinin uzunluğu iki nokta üst üste ve dolarla birlikte tekrar buradaki e-mail bilgisini yazıyorum. Ve bu e-mail bilgisinin length'ini istiyorum. Yani e, ne kadar yer kapladığını, yani karakter sayısını öğrenmek istiyorum. Ve bu şekilde yazdığım zaman da halen template literals'ın içerisindeyim. Yani bu backtick şurada kapatılmış, halen içerisindeyim. Ve bu şekilde işlem yaptım. Ama normalde olsaydı mesela şurada enter'a bastıktan sonra dikkatli bakın, burada kırmızılık oluştu. Yani e, siz birden fazla satırı bu şekilde yazamıyordunuz. Birden fazla satır yazabilmek için çok fazla eziyet çekiyorduk. Ama artık bu tarz eziyetler çekmemize gerek yok. Template Literals ile birlikte bu bilgiler şu anda halen e, bir, iki, üç, dört satırın içerisinde yazılmış oldu aslında. Ve kaydettikten sonra info'ya bakalım. Çünkü info'nun içerisine koyduk bu bilgileri. Ve info'nun içerisine koyduğumuz zaman hatta şunun artık console nokta log'u kapatıyorum. Ve kapattıktan sonra merhaba Hakan, sitemize hoş geldin. Şurada da tekrar enter'a basmak istiyorum.
Kaydettim ve gördüğünüz gibi birden fazla satırın içerisinde bu bilgileri de yazabildik. Bu çok güzel oldu gerçekten de. Ama Template Literals'ın tek özelliği bu değil. Aynı zamanda şunu bile yapabilirim. Borcunuz diye yazdım. <laughs> Böyle olsun. Ve yine dolar süslü parantezi açtım, kapattım. Daha önceden hatırlıyorsanız çarpma bölme işlemleri gibi şeyler yapmıştık. iki artı üç çarpı beş demiştik ama bunun sonucunun doğru verilmesi için bunları parantez içerisine almak gerektiğini söylemiştik. Ve bunu kaydettik ve yanına da T L diye yazdım. Hatta bunu onla çarpalım. Ondan sonra borcunuz elli T L diye olsun. Burada içeride bir işlem oluyormuş, değişkenden bilgi veriliyormuş falan filan. Ee, ve şunu da diyelim. Bunu da daha önce görmedik ama olsun, elimizde bu bilgi de dursun. Ee, günün saat bilgisi ve bunu da yine dolarla birlikte aldım. New dedim, date dedim. Ee, date dedikten sonra bu date'in içerisinde get get hours dedim. Peki e, günün saat bilgisi de yirmi bir olarak yazdı. Yani şu anda baktığınız zaman bu doların içerisinde fonksiyon da kullanabiliyorum. Ee, aynı zamanda e, dolar süslü parantez içerisinde fonksiyon kullanabilirim. Bir değişkenin ismini yazabilirim. Bir hesaplama yaptırtabilirim. E, veyahut da bir short if kullanımda yine aynı zamanda içerisinde yaptırtabilirim. Birçok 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 şeyi template literals sayesinde yapabiliyoruz. Tabii ki sizin ilk bilmeniz gereken şey template literals kullanarak değişken isimlerini burada gördüğünüz gibi dolar ve süslü parantezler içerisinde yazarak işlem yapabiliyorsunuz. Aynı zamanda e, burada da gördüğünüz gibi onun e, bir uzunluk bilgisine ulaşabiliyorsunuz. Ve daha sonradan da kullanacağız. Mesela şöyle bir şey de ekleyeyim. E, kısa isminiz. Kısa isminiz diye bir şey olsun ve yine dolarla birlikte kullanalım. Ve diyelim ki buradaki username bilgisinin sıfırıncı bilgisini alalım. Yani bunu da ileride yine göreceğiz ama sıfırıncı bilgisini buradan alabiliyoruz. Sıfırıncı bilgisini aldıktan sonra da burada H olarak yazdı ve ben H diye yazmasın, sonra da nokta koymak istiyorum. Yani dolar ve süslü parantezlerin içerisindekiler bir değişkeni e, anlatırken hemen daha bunun bitiminde artı ve veyahut da herhangi bir şey kullanmadan direkt olarak string içerisine geçiş yapabiliyoruz arkadaşlar. Bu inanılmaz güzel bir özellik. Kısa isminiz kısmında da H nokta olarak gözüktü. Bunu aşağı alayım. Çünkü sırasıyla yapmış olduğum işlemleri şöyle yapayım. Bunu da sırasıyla yapmış olalım. Bu şekilde de e, çok detaylı bir template literal ile birlikte bilgi hazırlayabiliyorsunuz. Bu bilgileri de yine aynı zamanda e, dokümanın içerisine yazdırabileceğiz. Template literals e, ECMAScript e, yapısının içerisinde gerçekten çok e, Önemli bir yer tutuyor. E, yeni yazım tarzı olarak Template Literals'ı çok kullanıyoruz. Bu yüzden de Template Literals'ı iyi, iyi bir şekilde pratik yapmanızı öneririm. Backtick'in yerini hemen bulun ve hemen bunun pratiğini yapın. Aynı zamanda buradaki değişken isimlerinin hepsini de içerisine alıp ondan sonra kullanmayı da bakın ve bu şekilde gördüğünüz gibi çok güzel yapılar ileride oluşturacağız. Peki, süper. Bir sonraki videoda görüşürüz.